Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle İzmir Gıda Çarşısı Toolstoy'dayız. Çok güzel Mini G T araçlar gelmiş. Şimdi sizin için inceleyeceğim. Hazırsanız içeri geçelim. Merhaba, kolay gelsin.
Mert Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Berk Bey, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun siz.
İyiyiz biz de. Yeni ürünler gelmiş, çok güzel.
Geldi geldi. İsteğin, istediğiniz ürünler geldi.
Evet, hepsini bir inceleyelim bakalım neler gelmiş. Evet arkadaşlar, yeni çok güzel ürünler gelmiş. Şöyle göstereyim. Kaido House'un bir evini yapmışlar buraya. İçerisinde hasta işi modeller var. Nissan G T R Nismo. Şöyle daha yakından göstereyim. Çok manyak modeller var. Mutlaka gelip inceleyin. Be- Kaido House'lar var şurada, B M W. Hatta birini açmışlar. Şöyle açık olmayan kutusu.
Onu kendime açtım ben.
Evet, bir de çok güzel ışığı var. Şöyle açık hali. Kaputu da açılıyor. Çok güzel. Bundan alalım. Şöyle yerine çizmeden koyalım. Farklı bir sürü model var. Şöyle paketli modeller mevcut. Normal kutulu halleri de mevcut. Nasıl saklıyorsanız ona göre alışınızı yapabilirsiniz. Fiyatları gayet uygun. Piyasada bunlar çoğu kara borsaya düşüyor. Şurada Liberty Walk var. Güzel, genelde aranan ve giden modelleri getirmişler. Demin gösterdiğim B M W. Bu da açık hali. R otuz üç var. Kaido arayanlar mutlaka uğrasın buraya. Çok güzel modeller var arkadaşlar. Mini G T'nin dioramaları da mevcut. Fiyatları da gayet makul. dört yüz yetmiş beş liraymış bu arkadaşlar.
Şurada bir minik Kaido House evi daha var. Bunu da çok tatlı yapmışlar. İçerisinde mini G T'ler. Kaido göremedim. Jada'lar var. Şöyle Mini G T'nin özel serileri var. Başta onları göstereyim. Aston Martin. James Bond filmlerinde hatırlayanlarınız vardır. Goldfinger. Şöyle göstereyim. Çok tatlı modeller. Kaçırmayın. Yani her yerde bulabileceğiniz model değil bunlar arkadaşlar. Modeller çok iyi arkadaşlar. B M W Alpine B yedi var. Aynısının siyahı mevcut. Şurada Porsche'ler var, çok güzel. dokuz yüz bir, bin dokuz yüz altmış üç. Lamborghini Huracan var. Işık biraz parladığı için ışığın azizliğine uğradık. Kusura bakmayın. Nissan Silvia var. Şurada benim arayıp bulamadığım bir Porsche vardı. O mevcut. dokuz yüz altmış lira bir etiketi var. Şurada bu da Porsche Ruf C T R. Bunu geçenki videomda açmıştık. Jada'lar da aşağıda. Şöyle Jada'ları da buraya koymuşlar. Onun yanında az evvel gösterdiğim Goldfinger'lar. Bunlar özel seri. Bunları bulursanız kaçırmayın arkadaşlar. Evet, burada Mazda R X yedi var. Çok hoş gözüküyor. Yine B M W'nin Alpine kırmızı rengi mevcut. M üç performans aracı var. Station haliyle çok güzel gözüküyor. Burada Lamborghini Urus var. Urus burada. Çok güzel duruyor arkadaşlar. Bunların alayını almak istiyor insan ya. Skyline R otuz dört var. Porsche var. Şurada yine aranan bir offroad aracımız var. Land Rover Defender yüz on. Lincoln.
Skyline, Liberty Walk'lu. Burada da Hızlı ve Öfkeli serisinin evleri mevcut. Şurada Dominic Toretto'nun evi var. Tren sahnesi. Burada da Toretto'nun kafesi. Evet arkadaşlar, bu grupta da Hot Wheels serileri var. Şu an kolili alımlarda kampanya mevcut. beş bin sekiz yüz liraya D kolisi ve C kolisi var ellerinde. Şöyle ikili araç kutuları da var premium setlerin. Koliyle almak isteyenler bir tık daha uygun alabilirler. Onun yanı sıra uzun kartlar mevcut. Truck serisi var. Ondan sonra Southwest serisi var. Bunların hepsinin burada daha önce çekimlerini yapmıştık ama tabi shorts videosu olarak çekmiştik. Team Transport setleri var. Ortalama fiyatları da bin liraya geliyor arkadaşlar. Güzel modeller var. Güzel modeller mevcut. Hepsini bakıp inceleyebilirsiniz. Onun yanı sıra regular'larda kampanya var. seksen liraya olan modeller var. yüz liraya, yüz yirmi liraya olan modeller mevcut. Mağazada Hot Wheels detayları gerçekten fazla. Diecast severler, koleksiyon yapan arkadaşlarım bu mağazaya mutlaka uğrayın. seksen liraya geliyor şu etiketli ürünler.
yetmiş iki lira.
Migros'ta bile yüz lira fiyatları. Şu Dodge'un güzelliğine bakar mısınız? Play mode. Model ayıklama gibi bir şey yapmıyorlar. Bütün modeller rafa açılıyor. Zaten bir koli açmıyorlar, bir sürü koli açıyorlar. Sağlam bir stokları mevcut.
Evet. Değil mi? Sadece Serhat Oyuncak. Serhatlar Oyuncak. Serhatlar Oyuncak. Evet. Sadece onu yapsak.
Regular'ların yanı sıra şurada Maisto'nun transport araçları mevcut. Şöyle seksen sekiz model B M W M üç var. Matchbox'lar da stoklarında. Uzun kartlar, premium serileri. Ne ararsanız burada mevcut. Fiyatları da gayet uygun yani piyasaya göre. Bunu dört yüz liraya sattılar. Burada iki yüz seksen lira.
Ee, Mert Bey iki yüz yirmi dörde düşüyor. Ekstra indirim var.
O daha da indirim var. Daha da indirim var. iki yüz yirmi dörde düşürmüş. Ben onu görmedim.
Şurada yine bir premium araç üç yüz liraya geliyor. Hot Wheels Racerverse. Şurada Hot Wheels Premium'un Team Transport serileri var arkadaşlar. Bunların da fiyatları bin liraya geliyor. Piyasaya göre gayet uygun fiyatları.
İşleyecek olan arkadaş var. Bir ona haber vereyim. Normalde biz çünkü I B A N almıyoruz hiç.
Çok da güzel ürünler var ha.
iki yüz, iki yüz doksan lira I B A N'dan geldi mi?
Team Transport'ların yanı sıra şurada uzun kartlar mevcut. Sadece bu serilerle bitmiyor. Şöyle Ultra Arts var, Neon Speeders'lar var, Fast and Furious'ın serileri var, Batman serisi var. Yine Trucks serisi. Evet, gördüğünüz üzere Hot Wheels açısından gayet zengin bir mağaza. Çok güzel ürün gamı var, çok güzel ürün çeşitliliği var. Ne bul-, ne ararsanız bulabileceğiniz bir mağaza. Mutlaka ziyaret edin derim arkadaşlar. Şimdi mağazada Lego setleri de var. Farklı oyuncaklar da var. Hızlıca onlara da bir göz atalım. Evet, bunların yanı sıra çok güzel Lego setleri mevcut ve yüzde on beş indirimleri mevcut. Birçok yerde bulamayacağınız modeller burada mevcut ve indirim de mevcut. For example, şu arkadaş dokuz bin yedi yüz lira. Her yerde burada yüzde on beş daha uygun. Güzel hediye alabileceğiniz setler var. Herkesin arayıp bulamadığı Formula bir setleri mevcut. Ben buradan Ferrari aldım kendime. Ha, şu an ellerinde kalmamış ama bir parti daha gelecek. İçeriden tüyo aldım. Ara ara yoklamayı unutmayın. Mağazaya gelin, bakın. Beğendiğiniz bir şey olursa mutlaka kaçırmayın. Çünkü gerçekten indirimli fiyatları. Ducati'nin motoru sekiz üç yüz. Buradan yüzde on beşte indirim var. Öyle düşünün. Şundan alıp yapacağım ama. Kafaya koydum. Elimdeki küçük Legolar bitsin. Daha sonra bunu gelip yapacağım. Daha bir de Porsche dokuz yüz on birim var.
Disney'den Aslan Kral var. Yine Disney'in macera evleri var. Şurada Creator serileri var. Marvel'ın ikonik logosu. Bunun Legosunu da yapmışlar. Aşk Çeşmesi. Neydi bu? Trevi Fountain. Roma, İtalya. Aha, Yoda var burada. dört bin iki yüz lira bir etiket fiyatı var Yoda'nın. Ama gayet güzel. Şurada bir yelkenli var. Omega yazıyor. Yelkenin de yine City serileri. Alt kısımda da aynı Creator ve City modelleri mevcut. Şurada çok güzel bir teknik serisi. Formula bir Ferrari'miz var. Şöyle bir Peugeot aracımız mevcut. Yine teknik serisinden Volvo'nun kamyonu, kamyoneti. Volvo F M X Truck. Bir de elektrik ekskavatör. Şöyle ikisi bir arada. Deminki Ferrari'nin F biri, bir de Ducati'nin çok güzel kırmızı renkli bir motoru mevcut. Şurada Asphalt Legend Unite oyunundan Corvette'imiz mevcut. Çok tatlı sarı renkte. Teknik serisi Formula bir McLaren takımının aracı mevcut. Yine damperli kamyonumuz mevcut. Her Lego mağazasında karşımıza çıkan burada iki bin doksan dokuz lira. Bir de yüzde on beş var, öyle düşünün. Şurada Speed Champions serisinin F birleri mevcut. Birçok takım burada var. Yine teknik serisinden işaretleri, offroad araçlar. En altta da Botanical serisinden çok güzel çiçeklerimiz mevcut. Mağazada bu ürünlere ek değişik akülü araçlar mevcut. Bu şöyle elle döndürmeli döndürmeli olan şunlardan da mevcut. Şöyle yapıyorsunuz. Git gel yapıyor, bir şeyler yapıyor, böyle hareketler yapıyor, çılgın çılgın. Akülü araçlar mevcut. Şöyle benimle aynı boyda bir ayı mevcut. Peluş oyuncaklar.
Eğlence oyunları, arkadaşlarınızla evde oynayabileceğiniz çok tatlı oyunlar mevcut. Şurada figürler var. V G T'yi gördüm. Bakmadan geçmeyelim. üç yüz elli lira. Çok iyi fiyat. Aa, Piccolo da var. Şurada Marvel kahramanları mevcut. Burada Marvel ve D C kahramanları var. Iron Man'in kaskı mevcut. Spider-Man'in şöyle yüzü mevcut. Burada D C kahramanları mevcut. Bence işçilikleri gayet güzel. Muhtemelen lisanslı ürünler. Baby Yoda var. Yoda severler için şurada Pokemon figürleri var. Çocuktuk. Paramız yoktu, alamıyorduk böyle figürler. Hot Wheels'ın onlu araç setleri mevcut. Sonic figürleri var şurada arkadaşlar. Kirpi Sonic'i seven arkadaşlar varsa fiyatları uygun. Şöyle Minecraft figürleri de mevcut. iki yüz seksen liraya bir anahtarlık. Tekli paket. Ne olduğunu bilmiyorum. Minecraft oynayanlar varsa, şu arkadaşın ne olduğunu bilen varsa mutlaka bana yazsın. Şurada tekrardan Hot Wheels'ın yarış setleri mevcut. Ona ek olaraktan şöyle Super X. Ama şu hasta işi ya. Yani bunu her yerde bulamazsınız. Bu ördek mükemmel bir şey. Yani Lego'nun minifigür ürünleri var. Tek tek var. Burada Bruder'in ürünleri var. İşaretleri. Çok güzel ürünler.
Üretim yeri Almanya onların.
Gerçekten kaliteli. Efendim?
Üretim yeri Almanya. Fabrikası Almanya'da.
Ha, üretim yeri Almanya'ymış arkadaşlar. Kasada bu ürünlerde de yüzde on beş indirim mevcut. Her yerde bulamayacağınız modeller bunlar. Bruder'in ürünlerini herkes satmaz. Burada o da mevcut. Ve benim en sevdiğim bölüme geldik arkadaşlar. Barbie'nin Harikalar Diyarı. O Alice, Alice'ti galiba ama çok güzel Barbie figürleri var.
Bir tane var. Zaten bir tane çekeceksiniz. Yanlış geldi. Geldi. Yo, iki tane almış. Bir tanesi bir tane, bir tane farklı şubeden.
Şu benim amcaoğluna benziyor.
İkiyi bir yapmaya geldim.
Şunu da Gürko'yu alayım. Gürko'nun manitası yoktu. Ona arkadaşlık eder. Barbie ürünleri de çok fazla çeşitli arkadaşlar. yüzde on beş indirim bu ürünlerde de mevcut. Yine döndük dolaştık. Kaydolara geldik.
Aynı evde nasıl olacak?
Şimdi bende olmayan bir iki modeli alıp burada canlı da açmak istiyorum. Evet, yine döndük dolaştık. Kaido Aslan'ın önüne geldik. Çok güzel Mini G T modelleri vardı. Mağaza çok güzel, iyi bir geziş yaptık. Güzel bir vlog oldu. Ama böyle kuru kuruya bitirmek olmaz dedim. R otuz üçü aldım ve bu videoda R otuz üçü açma kararı aldım arkadaşlar. Şöyle bir yırtmak suretiyle. Bunun çeyisi oluyor muydu? Bunun da çeyisi oluyor. Vay. Altında bantı var mı? Var. Bantını yırtmadık. Bir de yırtabilsem. Evet, hazır mısınız? Geliyor. Şöyle kutusu, jelatini ve aracımız geldi. Şöyle kaputumuz da açılıyor. Çok tatlı oluyor. Birazdan bunu yakın çekim olarak size göstereceğim. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesi istiyorsanız bu videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Araç gerçekten çok hoş gözüküyor arkadaşlar. Güzel bir R otuz üçe sahip oldum.
Kentleri mi? Kentleri masada.